Merhaba. Bugün size kısaca paratiroid bez cerrahisinde kullanılan bazı yardımcı yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Primer hiperparatiroidi vücudumuzda bulunan paratiroid bezlerin fazla çalışmasına neden olan bir hastalık olup, tanı konulan hastaların %85'inde bezlerden bir tanesinde aşırı çalışma sonucu büyüme olmasıyla ortaya çıkan bir hastalıktır. Adenom olarak isimlendirilen bu bezin yeri tespit edildikten sonra yaklaşık 1 santimlik küçük bir kesi yardımıyla açık olarak veya endoskopik, robotik yöntemler ile bu ameliyat gerçekleştirilebilir. İşte bu ameliyatlarda kesin başarı için kullandığımız bazı yardımcı yöntemler bulunmaktadır. Bunlardan ilki uzun zamandır kullanılan ameliyattan önce paratiroid bezine tutulum yapacak şekilde az miktarda bir radyoaktif maddenin dolaşım sistemine verilmesi veya direkt şüpheli olan beze enjekte edilmesiyle daha sonra da ameliyat sırasında bir el cihazıyla bu radyasyon ölçümünün yapılması yöntemi mevcuttur. Daha yeni olarak nano demir parçalarının adenom içerisine enjekte edilmesi ve yine ameliyat sırasında manyetik özellikli bir el cihazı kullanılarak bezin bulunması söz konusudur. Kan dolaşımına ameliyat sırasında floresan madde enjeksiyonu yapılarak bezin özel bir kamera veya daha da yeni bir teknoloji ürünü olan el cihazı ile sayısal ölçüm ve uyarı alınarak saptanması söz konusu olur. Şüpheli bez çıkarıldığı zaman donuk kesik olarak adlandırıldığımız yöntemle patologlar bize ameliyat sırasında bir değerlendirme sunabilmektedir. Ama bu başka bezlerin hasta olup olmadığını saptamamıza yardımcı olmamaktadır. Dolayısıyla çoğu merkezde olduğu gibi bizler de ameliyatın belli aşamalarında hızlı parathormon ölçümü yaparak hormon seviyesindeki düşüşün ortaya konulması yöntemiyle hem doğru bezi çıkarıp hem de geride başka bir hasta bez olmadığını saptamaya çalışmaktayız. Bu yöntemlerin bir veya birkaçı birlikte kullanılmakta olup günümüzde parathormon seviyelerindeki düşüşün ölçülmesi doğru bezin çıkarıldığı ve başka bezde problem olmadığının en önemli ispatı olarak kabul edilmekte ve birçok merkezde kullanılmaktadır. Sağlıklı günler dilerim.